Üzülme ey sevdiğim kul, dert ortağın benim bu cihanda ve o cihanda. Yarin benim. Pazar ve kainat mülkünde ilk ve son alıcın benim. Birkaç günlük için nereye gidersen git. İşin sonunda yine dönüşün benim. Seher vakti inlesen hüngür hüngür ağlama inlintini, seven de alan da benim. Çünkü hasta ruhunun şifası benim. Eğer cehenneme götürseler sevinçle git. Çünkü cehennem ateşinden seni koruyacak benim. Veled, cennete gidersen bensiz gitme. Çünkü gülünün ve gül bahçesinin sefası benim.